بسم الله الرحمن الرحيم.
Bakın bunların ehl-i sünnet olmadığını çok basit bir şekilde ispat edeceğiz. Evvela başa sarık sarıp bir cübbe giymek de ehl-i sünnet olunmuyor. Ehl-i sünnet nedir arkadaşlar? Sünnet ehlidir değil mi? Adı üstünde ehl-i sünnet, sünnet ehli. Sünnet ehli kimdir? Asıl ehl-i sünnet sahabedir. Vel cemaat kimdir? Peygamber aleyhissalatü vesselamın etrafındaki sahabeler. Ehl-i sünnet vel cemaat, sahabelerin talebesi olan tabi'in, tabi'inin talebesi olan tebe-i tabi'in. Yani Resulullah'tan sonraki o 3 asırda yaşayan hayırlı nesle selefi salihin denir. Bunların diğer bir ismi de ehl-i sünnet vel cemaattir. Normalde arkadaşlar bu ehl-i sünnet vel cemaat içerisinde insanların dini daha kolay anlaması için günümüze kadar gelen bazı mezhepler vardır. Mesela Hanefi mezhebi, Şafii mezhebi, Hanbeli mezhebi, Maliki mezhebi gibi. Yani biz bu tarikatçılar gibi bu mezhepleri dinleştirmiyoruz. Bir adam abdest konusunda Hanefi olabilir benim gibi veya oruç konusunda Hanbeli olabilir, seferiye giderken de Maliki olabilir benim gibi. Yani mezhepler arasında biz onları saydam olarak görüp geçiş yapabiliyoruz. Biz mezhepleri ortodokslaştırmıyoruz. Bunlar gibi abartmıyoruz. Selefi salihin dediğimiz, ehl-i sünnet dediğimiz asıl ehl-i sünnet budur. Bunlar ne arkadaşlar? Bunlar Maturidi. Bunlar Eşari. Maturidi 12. yüzyılda çıkmış. Eşari 11. 13. yüzyılda çıkmış. Kelamla birlikte kendilerini ortaya koymuşlar. Sonra da sorduğun zaman diyorlar ki biz amelde Hanefiyiz, itikatta Maturidiyiz. Amelde Şafiiyiz, itikatta Eşariyiz. Hayırdır kardeşim? Ebu Hanife'nin itikadında problem mi var? Amelde Hanefisin, itikatta da Hanefi ol. Ebu Hanife'nin itikadında problem mi var? İmam Şafii'nin itikadında problem mi var ki amelde Şafii'sin, itikatta Eşari'sin? Eşari dediğin adam kendi kitabında söylüyor ki ben tövbe ettim. İnşallah Ebu Musa el-Eşari'nin akidesini ortaya koyacağız. Alimlerin, İmam Eşari'nin diğerlerinin akidesini ortaya koyacağız. O zaman da göreceksiniz ki bugünkü sofilerin, bugünkü Eşarilerin ne İmam Eşari ile ne de İmam Maturidi ile zerre alakası yoktur. Bu iki alim de onların pisliklerinden biridir. Bu iki alim de tövbe ettiklerini kendileri zikretmişlerdir. Hatta İmam Eşari kürsüde ağlaya ağlaya bunu zikretmiş ve insanlara da bu tövbesini yaymasını vasiyet etmiştir. Bunlar kendilerine biz ehl-i sünnetiz diyorlar. Biz de diyoruz ki hayır kardeşim, ehl-i sünnet biziz biz. Selefi salihin olan ehl-i sünnettir. Biz Kur'an'a ve sünnete uyarız. Kur'an ve sünnete uyarken de sahabenin, tabiinin ve tebe-i tabiinin yani selefi salihinin yani ne? Ehl-i sünnet vel cemaatin yoluna gideriz. Bunlar diyorlar ki biz ehl-i sünnetiz, rabıta yapıyorlar. Kur'an'a bakıyoruz, sünnete bakıyoruz. Ne Allah rabıta yapın demiş, ne peygamber rabıta yapın demiş. Allah sözlerinde ibadetleri anlatıyor değil mi arkadaşlar? Namazı emrediyor, orucu, zekatı emrediyor, iyiliği emrediyor, sadakayı emrediyor vesaire vesaire. Bunları anlatıyor. Allah rabıta yapın diye bir ayet söylemiş. Peygamber de rabıta yapmamış. Biz de rabıta yapmıyoruz. Sofiler rabıta yapıyor. Demek ki ehl-i sünnet bizmişiz, sofiler değil.
Tövbe de atma. Allah Kur'an'da bana tövbe edin diyor. Tövbe ederken benle kendi aranıza kimseyi koyun demiyor. Peygamber aleyhisselam direkt Allah'a tövbe etmiş. Hiç kimseyi araya aracı koymamış. Kimsenin de gidip elini ipini falan böyle ipi tutuyorlar ya. Allah'ım ben pişman oldum, çok pişmanım. Allah'ım tövbe ediyorum, bir daha yapmayacağım. Keşke yapmasaydım. Allah'ım gavsımız buradadır, sana tövbe ediyorum falan. Bu ne arkadaşlar subhanallah? Peygamber böyle bir şey yapmamış. Sahabe böyle bir şey yapmamış. Bu sofiler yapıyorlar. Demek ki ehli sünnet biziz. Bu sofiler değil. Bu sofiler ehli tarikat, ehli tasavvuf, ehli eşari, ehli maturidi. Yine bakıyoruz tevessül meselesinde. Normalde arkadaşlar Allah Azze ve Celle Maide suresi 35. ayette ve diğer ayetlerde bize tevessülü anlatıyor değil mi? Örneğin Allah yolunda ilim ile, mal ile, kalem ile, can ile yapılan cihat bir tevessüldür. Allah'a Esma-ül Hüsnası hürmetine dua etmek bir tevessüldür. Allah'a kendi yaptığın iyilikler hürmetine dua etmek bir tevessüldür. Allah'a Allah'ın ismi azamıyla dua etmek bir tevessüldür değil mi? Veya yaşayan bir Müslümandan, sahabeler hani Abbas radıyallahu anh'dan istediler ya, yaşayan bir Müslümandan dua istemek bir tevessüldür. Bunlar ne yapıyorlar? Bunlar gidiyorlar. Ya Rabbi bize Gavs-ı Azam'ın hürmetine şunu ver. Ya Rabbi Abdülkadir Geylani'nin hürmetine şunu ver. Ya Rabbi şunun hürmetine bunu ver. Nurcular Risale-i Nur'da başka bir şey anlatıyor. Mahmutçular Ruhul Furkan tefsirinde başka bir şey anlatıyor. Süleymancılar başka bir şey anlatıyor. Hepsi Allah'tan başkasından yardım istiyorlar. Demek ki ehl-i sünnet onlar değil. Ehl-i sünnet biziz. Peygamber aleyhisselam Allah'tan başkasından yardım istedi mi? İstemedi. Sahabe Allah'tan başkasından yardım istedi mi? İstemedi. Tabi'in, tebe-i tabi'in Allah'tan başkasından yardım istedi mi? İstemedi. Demek ki ehl-i sünnet bunlarsa ehl-i sünnet biziz. Onlar ehl-i sünnet falan değiller. Bu örnekleri çoğaltabiliriz. Yani istigaseyi koyabiliriz, istiazeyi koyabiliriz, şatiyeyi koyabiliriz, vahdet-i vücudu koyabiliriz, vahdet-i şuhudu koyabiliriz, hululü koyabiliriz. Yani tasavvufun ortaya çıkardığı bütün kavramları bu örneklere koyabiliriz. Ve hepsinde de göreceksiniz ki hiçbirini Peygamber Efendimiz ashabı, tabi'in ve tebe-i tabi'in yapmamış. Hani Rabbimizin Tövbe suresi 100. ayette övdüğü var ya, وَالسَّابِقُونَ الْاَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْاَنْصَارِ وَالَّذ۪ينَ تَبَعُهُمْ بِإِحْسَانٍ رَضِيَ اللّٰهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ diye övdüğü var ya hani. Bu mübarek toplulukların hiçbiri bunu yapmamışlar. Bunlar ehli sünnetse bugünün ehli sünneti de biziz biz. Biz itikatta selefiyiz, amelde Hanefi olabiliriz. Amelde Şafi olabiliriz. Amelde Hanbeli, Maliki olabiliriz. Ama itikatta biz selefiyiz ve selefin yaptığını tatbik ederiz. Bunun neresi Vahhabilik, bunun neresi IŞİD'cilik, bunun neresi teröristlik? Allah hepsinin belasını versin yani. Böyle şeytanlaştırmayın insanları ya. İnsanları hak akideden soğutuyorsunuz. Şu koca YouTube aleminde hakkı bizim gibi anlatan 2-3 tane adam var yani subhanallah. O kadar böyle çoğalmışsınız ki yani böyle Yecüc ve Mecüc kavmi gibisiniz yani. Her tarafa yayılmışsınız. Bırakmıyorsunuz insanlar hakkı bulsun. Hakkı bulana da iftira atıyorsunuz. Abdülkadir Polat CIA ajanı falan terörist, Ebu filan İngiliz ajanı falan bilmem ne. At iftira at. At. Hadi dünyada güç sizde, dünyada kuvvet sizde. Ahirette ne diyeceksiniz? Dünyada ağzınız laf, laf yaptı. Bir sürü derneğiniz, vakfınız var. Ahirette ne diyeceksiniz ahirette? Allah'a nasıl hesap vereceksiniz? Allah Azze ve Celle'ye size hesaba çektiğinde ne söyleyeceksiniz? Hiç Allah'tan korkmuyor musunuz ya?
Ya hadi Allah'tan korkmuyorsunuz geçtim. O kandırdığınız insanların yüzüne bakınca utanmıyor musunuz? O insancağızlar sizin derneklerinize, sizin vakıflarınıza geliyorlar, sizin kanallarınıza geliyorlar, sizin YouTube kanallarınıza geliyorlar, sizin videolarınızı izliyorlar. Yani onların gözünün içine bakıp utanmıyor musunuz ya? Ya subhanallah, 80 yaşında yaşlı hacı amca gençliğinde bir sürü hata etmiş, sonradan pişman olmuş, geliyor sizin dergahınıza, sizin gözünüzün içine bakıyor ya. Ona bir şey anlatın diye böyle gözünüzün içine bakıyor. Siz adama şirki küfrü anlatıyorsunuz. Rabıtaymış, vahdet-i vücutmuş, şuhutmuş, hulülmüş, istigaseyi Allah'tan başkasına vermekmiş, bir sürü şey. Ya adama şirki küfrü anlatıyorsun ya. Adam cennete gitmek istiyor. Adamcağız bir ayağı toprakta zaten. Ne istiyorsunuz, adamı cehenneme sürüklüyorsunuz? Allah'tan korkun ya. Şu akidenizi düzeltin. Şu çocuklardan uzak durun ya. Şu milletin parasından, milletin karısından, kızından uzak durun. Ne yapıyorsanız yapın ya. Yani sizin kendi tarikatınız bile bir değil yani. İsmail Ağa tarikatı ikiye bölündü. Cübbeli Ahmet'in ekolü bir yere ayrıldı. Masum Bayraktar'ın ekolü bir yere ayrıldı. Yani sizin gözünüz öyle bir dönmüş ki Rabbimizin mübarek evinde, Kabe'de bile birbirinize giriştiniz. Yani birbirinizi dövdünüz. Öyle ya, bütün televizyon kanallarına çıktı. Tarikatçılar birbirine girdi, Mahmutçular birbirine girdi diye. Birbirinizin kafanızı gözünüzü yardınız ya. Ya Allah'ın evindesiniz, ayıp ya, ayıp ya. Bari orada birbirinize girmeyin ya. Orada Allah Azze ve Celle'nin Resulü insanların elbise giymesini bile yasaklamış. İhrama giriyorsun değil mi? İhramını geçiriyorsun. Ne orada cüzdanın var, ne orada pasaportun var, ne orada ünvanın var, ne orada ipek urgan elbiselerin var, hiçbir şey yok. Orada herkes aynı elbiseyi giyer, tavaf eder, Allah'a dua eder, namazını kılar, çeker gider. Ya siz orada bile birbirinize girdiniz ya. Gözünüz sizin bu kadar dönmüş. Neyi paylaşamıyorsunuz arkadaş? Bu memleket neyinize yetmiyor ya? Yıllarca insanları kandırdınız, yıllarca insanları aldattınız. Artık yeter ya. Bırakın insanlar, artık gençler sizin yüzünüzden İslam'dan soğuyorlar ya. Biz sizin yüzünüzden sakal uzatamıyoruz ya. Adamlar bizi sakallı görünce diyorlar ha siz sofi misiniz? Aman aman uzak durun. Adamlar sizin yüzünüzden bu kadar soğumuşlar yani. Adam büfesinin girişine yazmış tarikatçılar girmesin diye. Adamlar artık illallah ettirmişsiniz. Ya insanların artık yakasından düşün ya. Yeter ya, bu memleket sizden 100 senedir ne çekti böyle ya? Yani Mahmud Efendi diyorlar. Mahmud Efendi'ye bakıyoruz. Adamın karakteri hakkında, adamın kişiliği hakkında bir şey söylememiz için ortada bir done olması lazım. Öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi onların kendi kaynaklarını inceliyoruz. Mahmud Efendi'nin kendi ses kayıtlarını inceliyoruz. Mahmud Efendi'nin geçmişini inceliyoruz. Kendi psikoloğunun bile akıl sağlığı yerinde değil diyerek 1998 yılında verdiği bir sağlık raporu varken, bunun kaynağını isteyenler için de söylüyorum. Uzman psikiyatr Sefa Saygılı diye aratırsanız görürsünüz. Kendisinin verdiği bir rapor var. Ve hiç kimseden icazet almamasına rağmen kendisini Nakşibendi'nin Halidi Şeyhi ilan eden ve daha hayattayken müceddit ilan edilen bir adam.
Yahu bir adam hayattayken nasıl müceddit ilan ediliyor ya? Böyle bir uygulama var mı ya? Kime daha hayattayken müceddit demişler? Subhanallah. Bakın mesela size bir örnek vereyim. Mahmud Efendi diyorlar ki Ali Haydar Efendi'den ders aldı. Ali Haydar Efendi arkadaşlar Gürcistan'ın Ahıska bölgesinde doğmuştur. Ahıskalıdır. 1870'te doğmuş, 1960'ta ölmüştür. Ali Haydar Efendi ile Mahmud Efendi birbirleriyle tanıştıklarında Mahmud Efendi 42 yaşındaydı. Yani Mahmud Efendi Ali Haydar Efendi ders falan vermedi, anladınız? Yani Ali Haydar Efendi'den ders aldı falan diyor ya, böyle bir şey olmadı. Mahmud Efendi'nin ses kayıtlarını dinlediğiniz zaman ara sıra bahseder, efendi babam der. Efendi babam, efendi babam. Efendi babam dediği Ali Haydar Efendi kendisine kesinlikle icazet veya kendisine kesinlikle imamet veya Nakşibendi'nin Halidi kolunun halifeliğini vermemiştir. Kesinlikle böyle bir şey yoktur. Artı bu Ali Haydar Efendi dediğimiz adam da arkadaşlar Ali Rıza el-Bezzaz'dan ders almıştır. Ali Rıza el-Bezzaz da Bulgaristan'ın Ohio şehrinde doğmuştur. 1912 yılında ölmüştür. Ali Rıza Bezzaz da, Bezzaz Osmanlıca bilenleriniz vardır. Manifaturacı demek, yani kumaşçı demek. Ali Rıza Bezzaz da öyle büyük bir alim falan değil yani. Adam böyle parayla cami falan yaptıran biri. Büyük bir alim değil. Ali Haydar Efendi de halifeliği, Nakşibendi'nin Halidi kolunun halifeliğini, o icazetini Ali Rıza Bezzaz'dan almış. Ali Rıza Bezzaz da halife falan değil yani arkadaşlar. Yani böyle alim malim değil. Neymiş diyorlar Ali Haydar Efendi Abdülhamit'in hocasıymış işte şöyleymiş böyleymiş, böyle bir şey yok. Bütün tarihi kaynakları inceleyebilirsiniz. Dört mezhep alimiymiş. Dört mezhep alimi olabilir. Sen de dört mezhep alimi olabilirsin. Çok kolay yani. Kendine bir Buluğul Meram al, bir El Mughni al, 2-3 tane fıkıh kitabı al, onları ezberle, iyice fehmet. Tamam, dört mezhebin alimisin. Yani böyle gözünüzde büyütmeyin arkadaşlar. Allah rızası için. Artık yeter ya, artık bu şeyhleri gözümüzde büyütmeyelim ya. O da senin gibi tuvalete gidiyor, o da senin gibi tükürüyor, o da senin gibi burnunu karıştırıyor, o da senin gibi yemek yiyor, o da senin gibi geğiriyor, o da senin gibi gaz çıkartıyor. Ya lütfen, bunlar belki size terbiyesizlik olarak gelebilir ama bunlar çok insani şeyler arkadaşlar. Yani onlar da insan. Bakın bugünkü Cübbeli Ahmet var ya, 1000 sene sonra Cübbeli Ahmet'e diyecekler ki Şahı Cübbeli Ahmet Hazretleri falan efendiden icazet almıştır. Cübbeli Ahmet'e rabıta yapalım arkadaşlar. Rabıtayı şerife falan. Yani böyle şişirecekler. Cübbeli Ahmet'i ya. Kim bilir bu genç hoca, bu Hüseyin Çevik var yani. Bunlara bundan 500 sene sonra diyecekler ki Silsile-i Sadat'ımızın 35. halkası Hüseyin Çevik Hazretleri bir gün yolda yürürken şöyle oldu falan, böyle abartacaklar. Ya yapmayın arkadaşlar, gözünüzü seveyim ya. Gözünüzde büyütmeyin ya. Lütfen ya. Bakın bir örnek vermek istiyorum izninizle. Ali Haydar Efendi'nin bir sözü var. Ali Haydar Efendi diyor ki 5 vakit namaz kılanın Adnan Menderes'e dua etmeden ibadetleri kabul olmaz. Subhanallah.
Bakın Adnan Menderes bu ülkede CHP diktatörlüğü veya tek parti CHP döneminden sonra başa gelmiş bir adam olarak ezanı Türkçeden Arapçaya tebdil etmesi ve yaptığı bazı vakalar, özellikle Necip Fazıl'a yaptığı iyilikler ortada. Bunlarla gerçekten birçok insanın yapmayacağı işlerde bulunmuştur, amenna. Ama arkadaşlar bir adamı lütfen zorla cennete sokmayın ya. Bir adamın inancına saygı gösterin. Adnan Menderes'in kendi oğlu Aydın Menderes diyor ki biz Sebetaistiz. Yani gizli Yahudiyiz Türkçesinde söylemek gerekirse. Ve babam da öyleydi diyor. Kaynak isteyenler için de söylüyorum. Mehmet Şevket Eygi Sebatayıcılar diye bir kitabı var. Oradan okuyabilirsiniz. Gizli Yahudiler ve Sebataycılardan bahsettiği bir kitabı var. Ben Anadolu Haber Günlüğü'nde çalışırken Mehmet Şevket Eygi ile aynı kadrodaydık. Kendisiyle de görüşmüşlüğüm vardır defalarca kez. Onun kitabını okuyarak görebilirsiniz. Yani Ali Haydar Efendi böyle bir adama dua etmeyenin ibadetinin kabul olmayacağını söylüyor. Yani subhanallah, bir alim böyle söyler mi arkadaşlar? Ha bu arada Ali Rıza Bezzaz dedik ya hani. Ali Haydar Efendi'nin şeyhi Ali Rıza Bezzaz. Cübbeli'nin şeyhi Mahmud Efendi, Mahmud Efendi'nin şeyhi Ali Haydar Efendi, Ali Haydar Efendi'nin şeyhi Ali Rıza Bezzaz dedik ya hani. Bu Ali Rıza Bezzaz'ın Balıkesir Bandırma'da bir türbesi var arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı sırasında Yunan askerleri Bandırma'ya gelmiş ve Yunan askerleri bu Ali Rıza Bezzaz'ın türbesine girmişler. Yunan askerleri tam Ali Rıza Bezzaz'ın türbesine yaklaşmışlarken onları sanki bir yıldırım çarpmış gibi duvara vurmuş. Onlar her türbeye uğradıklarında, her türbeye yaklaştıklarında türbe onları çarpıyormuş. Ya ne gerek var bu hikayeye? Yani müritlerinizin gözünde Ali Rıza Bezzaz'ı böyle şişireceksiniz diye niye uyduruyorsunuz ki arkadaşlar? Yani bu adam madem bu kadar evliyaydı, Bandırma'da o kadar insan katledildi, öyle değil mi? Bandırma hadisesini biliyorsunuz. Ege'de bir sürü insan katledildi. Biz Aydın'da yaşıyoruz, Ege'de yaşıyoruz yani. Buradaki bütün yaşlı adamlar anlatıyorlar Yunan neler yaptı diye. Bir sürü insana tecavüz ettiler. Bu Ali Rıza Bezzaz türbesinden çıksaydı da insanları kurtarsaydı yani. Ne olacak ki senin türbeni yıksalar? Senin türben ne alaka ki? Sen cehennemdeysen zaten yanıyorsun, cennetteysen zaten cennettesin. Türben yıkılsa rahatsız mı olacaksın? Ya niye karışıyorsun ki? Madem öyledir çık git insanları kurtar. Çık tecavüze uğrayan Anadolu halkını kurtar. İnsanları öldüren, insanları katleden Anadolu halkını kurtar ya. Subhanallah. Böyle şeyler anlatıyorsunuz. Ondan sonra Kemalistler size diyor ki kardeşim Atatürk sizin gibi tarikatçıları temizledi, iyi yaptı dediğinde de böyle bakıyorsunuz onların yüzüne. Böyle şeyler anlatmayın ya. Böyle bir şey yok. Kendi kafanızdan keramet uydurmayın arkadaş. Şimdi de biraz Mahmud Efendi'nin yaptığı bazı çalışmalardan örnekler verelim. Yani bazı fecaatlerden örnek verelim. Örneğin Ahıska Yayın Evi'nin bastığı Ruhul Furkan Kur'an tefsiri var arkadaşlar. 6. ciltte 138. sayfada Nisa suresinin 171. Ayetinin tefsiri yapılırken şöyle söylüyor. Diyor ki bir kadın eşiyle ilişkiye girerken, yani eşiyle cima ederken yılana bakarsa yılan doğurur.
La ilahe illallah. Subhanallah. Yani bunu normal bir insan söyleyebilir mi arkadaşlar? Bakın mesela başka bir örnek vereyim. Hikmetli Sözler kitabında, bu da Ahıska Yayın Evi'nden basıldı. 84. sayfada. Mahmud Efendi diyor ki Ruhul Furkan tefsirini yazmayı bize Resulullah öğretti. Haşa ve kella. Haşa ve kella. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a bile böyle iftirada bulunabilecek bir insandan bahsediyoruz. Yine Hikmetli Sözler kitabında 402. sayfada, bu da Ahıska Yayın Evi bastı. Hatta baskısını falan da söyleyeyim de sonra Mahmutçular bize iftira atmasın. Üçüncü baskı 2015 yılında İstanbul'da basılmış. Mahmud Efendi diyor ki, Efendi babamdan duymuştum. Ali Haydar Efendi'den duymuş. Efendi babamdan duymuştum. Ahirette melekler seni yakalarsa ben Nakşibendi tarikatındanım desen seni hemen bırakırlar. La ilahe illallah. Cübbeli Ahmet de hatırlıyorsanız şey demişti. Kim dese ki ben Nakşibendi'nin Halidiye kolundanım, seni hemen bırakırlar demişti. Buyurun izleyelim.
Efendi babamdan duydum buyurdu. Ali Haydar Efendi Hazretlerinden işittim buyurdu. Yarın ahirette kabirden çıkan bir adamı azap melekleri yakalasa, azaba götürürlerken yaka paça, o adam dese ki ben Nakşibendi tarikatın Halidi kolundanım dese bırakırlar. Bunu Ali Haydar Efendi dört mezhep müftüsünü söylüyor. Yani neyi anlatmak istiyor? Halidi kolunun ne kadar büyük bir kol olduğunu anlatmak için bunu söylüyor.
Yani gördüğünüz üzere arkadaşlar Mahmud Efendi Nakşileri falan direkt cennete koydu. Cübbeli Ahmet herhalde Cübbeli Ahmet'in daha o levele çıkmadığı için yani bütün Nakşileri falan herhalde kibrit kutusuna falan cebine falan sıkıştıramayınca business class'tan sadece Halidiye kolunu herhalde kurtarabildi. O yüzden Cübbeli Ahmet de böyle söylüyor. Mesela başka bir örnek verelim. Yine Mahmud Usta Osmanoğlu Sohbetler diye bir kitap var. 6. ciltte 199. sayfada bunda Ahıska Yayınları basmış. Orada Mahmud Efendi diyor ki namaz kıldık diyoruz. Ama asıl namazı Allah kılıyor haşa. Dünyada en iyi namazı kılan insanın kıldığı namaz Allah'ın kıldığı namazın sureti oluyor haşa. Allah gibi kim namaz kılabilir haşa. Ya arkadaşlar haşa haşa demekten bıktım yani bu cümleyi okusam Allah korusun Allah'ın beni helak etmesinden korkarım. Burada da görüldüğü üzere Allah'ın namaz kıldığını iddia ediyor yani. La ilahe illallah. Allah Azze ve Celle nasıl bir söz isnat edilmiş? Yine başka bir örnek verelim. Yine Mahmud Usta Osmanoğlu'nun Ruhul Furkan tefsirinde cilt 2 sayfa 82'de, bu arada bunun basım yılı da İstanbul 1992. Orada diyor ki işlerinizde ne yapacağınızı şaşırdığınızda kabir ehlinden yardım isteyin. Subhanallah. Yani mezardan yardım isteyin diyor. Allah'tan niye istemiyorsun ki kardeşim? Allah Azze ve Celle'den istesene. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in demiyor mu? Ancak sana kulluk ederiz, ancak senden yardım isteriz. Yani Allah'ın Kur'an'da benden yardım isteyin dediği ayetleri saymaya kalksak en az 2 saatlik video yaparız. Subhanallah.
Ne demek yani işlerinizde ne yapacağınızı şaşırdığınızda kabir ehlinden yardım isteyin. La ilahe illallah. Başka bir örnek verelim. Yine Ruhul Furkan tefsirinde 2. ciltte 86. sayfada diyor ki Hazreti Ebu Bekir'e varıncaya kadar bütün silsile-i saadattan yardım isteyin. Bunu adet edinin. Resulullah'a vararak ondan da yardım isteyin. Şeyhini şefaatçi kıl, aracı edin. Seni sevinçle doldursun. Subhanallah. Yani arkadaşlar Hazreti Ebu Bekir'den yardım isteyin diyor. Silsile-i Saadat'tan, bu onların bir silsilesi var ya hani. İşte Resulullah, Hazreti Ebu Bekir, Ammar bin Yasir falan böyle kafalarına göre bir şey uydurmuşlar. Oradan giden bir silsileleri var, onlardan yardım isteyin diyor. Ve şeyhini de şefaatçi kıl diyor. Subhanallah. Kul lillahu şefaatu cemi'an. De ki şefaatin tamamı Allah'ındır. Men zellezî yeşfa'u indehu illa biizni. Allah izin vermeden kim kime şefaat eder diyor. Allah Azze ve Celle kıyamet günü şefaat hakkı verecek. Peygamberimize, şehitlere, alimlere vesaire. Bunlara şefaat hakkı verecek. Ve bunlar da Allah'ın istediği kişilere şefaat edecekler. Yani Allah şefaat edicilere kendi istediği kişilere şefaat ettirecek. Yahu daha kimin şefaat edeceği belli değilken sen şefaati Allah'tan isteyeceksin. Ya Rabbi beni peygamberimizin şefaatine nail kıl diyeceksin. Ya Rabbi beni şehitlerin, alimlerin, sıddıkların, evliyaların şefaatine nail kıl diyeceksin. Subhanallah. Arkadaşlar evliyalar vardır, alimler vardır, sahabeler vardır, amenna. Ama bunları ilah edinmek yoktur. Bir adam birinden yardım isterse onu ilah edinmiş demektir. Bizim ilahımız Allah'tır. Allah kelimesi nasıl türer? El ilah değil mi? El ilah Allah olmuş. Subhanallah. Sen nasıl mezardan yardım istersin? El ilah Allah'tır, mezar değil. Sonra biz bunları müşrik dediğimizde bize diyorlar Vahabi, İngiliz ajanı, bilmem CIA ajanı. CIA ajanı, evet bana öyle diyorlardı. Yani subhanallah, Allah'tan korkmak lazım ya. Yani bu örnekleri arttırdıkça arttırabiliriz arkadaşlar. Mesela İrşadül Mürşid'in kitabında, Yasin Yayınları'nın bastığı kitapta 173. sayfada Mahmud Efendi diyor ki Allah'ın gözünden düşmek yerine şeyhin gözünden düşmeyi daha büyük suç sayarım. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Yani Allah'ın gözünden düşmeyi şeyhin gözünden düşmekten daha büyük bir suç sayarım diyor. Bu nasıl bir cümle ya? La ilahe illallah. Allah Azze ve Celle bunlara hidayet etsin. Ben ne diyeyim yani? Bu örnekleri saymaya kalksam bir sürü not almışım burada. Dersin süresi bitmez yani. Bunlar arkadaşlar maalesef anlattığımız gibi insanları cehenneme davet ediyorlar. Yani sadece bu Mahmud Efendi tarikatından bahsetmiyorum. Genel olarak diğer tarikatlardan da işte şucular, bucular falan hepsi yani hepsi bunun içerisinde. Ve bunların genelde yaptıkları şeyler arkadaşlar kendilerinin yoluna çıkan herkese iftira atmak. Sadece kendimden bahsetmiyorum. Bütün bunların karşısında olanlardan bahsediyorum. Ve bu şekilde bir garabetle hareket etme algısı içerisindeler. Örneğin bunlarla konuştuğun zaman direkt arkadaşlar milliyetçilik yapıyorlar. Direkt anında. Sanki bu memleketi onların babaları kurtarmış. Ya sizin dedeleriniz, sizin babalarınız, bütün tarikatçılara söylemiyorum yani. Böyle bunların ekmeğini yiyenlerden bahsediyorum. O Kurtuluş Savaşı'nda bizim dedelerimiz savaşırken sizler tekke zaviyelerde göbek büyütüyordunuz yani. Bizim dedelerimiz orada burada savaşırken sizler insanları kandırıyordunuz. Bu zamanda neyseniz o zamanda doydunuz yani. Değişen hiçbir şey yok.
Çünkü bu tarikatın kökeninde problem var yani. Mevlana'dan bugüne kadar gelmiş. Mevlana'nın mesnevisi zaten bir sürü oğlancılık, bir sürü çocuk istismarıyla dolu. Subhanallah. Artık bizim bunu görmemiz lazım arkadaşlar. Yani bunların sizi milliyetçilikle falan kandırmasına izin vermeyin. Memleketse biz memleketimizi seviyoruz ya. Biz camimizi, ezanımızı, toprağımızı, Kur'an'ımızı, kitabımızı, Anadolu'muzu seviyoruz yani. Bu topraklar bize Hazreti Ömer'den mirastır. Bu toprakların kökeni tevhiddir. Bakın İbn-i Teymiye biliyorsunuz Şiilerin, Memlüklerin zulmüyle şehit edildi. Memlüklere son veren kim? Osmanlılardır. Osmanlılara bakıyorsunuz İmam Birgivi Selefidir. Kadızade Mehmet Efendi Selefidir. Şeyhülislam Mehmet Vani Efendi Selefidir. Kadı Feyzullah Efendi Selefidir. Ebu Hüseyin el-Malati Selefidir. Mesela başka örnek verelim. İmam Maverdi Selefidir. İbnül Esir Selefidir. İbn Teymiye Selefidir. Bunların hepsi de İmam Maverdi mesela Anadolu'ludur, Kürttür. İbnül Esir Şırnaklıdır. İbn Teymiye Harranlıdır. Yani arkadaşlar bu selefin kökenleri bizim coğrafyamızdadır ya. Bu şekilde sizi milliyetçilikle kandırmalarına izin vermeyin. Kur'an'a uyun, sünnete uyun, selefe uyun, sahabeye uyun. Bunlar size yeter. Artık insanları dinden imandan soğuttunuz ya. Z kuşağı var ya, 18-24 arası genç. Geleceğin anneleri, geleceğin babaları, geleceğin öğretmenleri, geleceğin tağutları, geleceğin şunları bunları. Bu adamlar sizin yüzünüzden dine düşman büyüyorlar. Siz bu adamları dinden imandan soğutuyorsunuz. Artık kendinizi düzeltin ya. Yanınızdaki insanlardan utanın bari ya. Allah'tan korkmuyorsunuz anladık. 800 senedir Allah'tan korkmuyorsunuz anladık. E bari yanınızdaki insanlardan utanın ya. O insancıkları ateşe sürüklüyorsunuz kendinizle beraber. يَوْمَ نَدُوا كُلَّ اُنَاسٍ بِاِمَامِهِمْ. Biz o gün bütün insanları imamlarıyla hesaba çekeriz diyor Allah Azze ve Celle İsra suresinde 71. ayette. Allah insanları imamlarıyla beraber hesaba çekeceğini İsra suresinde 71. ayette söylüyor. Siz insanları saptırıyorsunuz. O insanlar sizle beraber Allah'a hesap verecekler. Çünkü o insanlar sizleri imam edinmişler, sizlere güvenmişler. Sizin peşinizden gidiyorlar. Ya hadi siz bu işin rantını yiyorsunuz, hadi bu işten para kazanıyorsunuz. Ya bari yanınızdaki insanlara deyin ki arkadaşlar bizim yanımıza gelmeyin. Biz insanları kandırıyoruz deyin ya. Adil olun ya. Subhanallah artık yeter. İnsanları din ile, Allah ile, milliyetçilikle, şunla bununla kandırmayın ya. İnsanların duygularını istismar etmeyin. İnsanları şeytanlaştırmayın. Siz kendi fikrinizi söylüyor musunuz? Bırakın karşınızdaki insanlar da fikir üretsinler. Size karşı olan herkes şeytan, size karşı olan herkes terörist değil. Allah Azze ve Celle'den sizin için hidayet temenni ediyorum. Allah Azze ve Celle'den hakiki tevhidi anlatanlara da güç vermesini ve bu şekilde sizin batılınıza galebe çalmasını istiyorum. Ve dediğim gibi biz sizle her zaman her yerde münazara etmeye hazırız. Hangi hocanız olursa olsun inşallah buna riya kibirden Allah'a sığınırız. Gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki daima nazırız Allah'ın izniyle. Sözlerimde bir iyilik ve güzellik varsa Allah ve Resulünün sözlerinin güzelliğindendir. Bir eksiklik veya kusur varsa nefsim ve şeytandandır. Ve ahiru dava'una enelhamdülillahi rabbil alemin.